Unutmazlarsa da bizi çok sevindirirler. Onu da hatırlatmış olalım. Sen de enerji dedin, enerjilerden başlayalım. AYEN Enerji ile başlayabilir miyiz?
AYEN Enerji dünkü harekette paralel diğer enerji şirketleriyle beraber e, satış yemiş e, bir şirketimiz. E, e, bilanço ile ilgili beklentilerde bir bozulma yok ama e, kısa vadede e, bir satış baskısı altında şirket. Onu söylemek lazım. E, biraz orta vadeye döndüğümüz zaman da orada da düzeltme trendinde olabilir. Sanki hisse yirmi yirmi beş seksenleri falan test etmek için düşüşünü sürdürecek gibi bir görüntü var. Ee, ama bilançosu geldiğinde daha net bir şekilde bir yorum yaparız. Ee, benim beklentim hani bu elektrik fiyatlarındaki düşüşten e, birebir zamanlama olarak da zarar görecek bir şirket değil. Çünkü anlaşmalarını öncesinde üç ay altı aylık periyotlarda yapıyor ve ikili anlaşmalarla bağlantısını yapıyor.
Önceden yapıyor.
Bu arada elektrik fiyatları şeyde de düşüyor. Yani yüz elli eurolara kadar düştü e, şeyde Avrupa'da. beş yüz eurolarda. E, dolayısıyla e, <clears throat> orada da bir dengesizlik var. E, fiyatlar istikrara kavuşuncaya kadar e, sanıyorum AYEN Enerji'de satış baskısı altında kalacak.
Peki Hun Enerji.
Bu enerji yükseliş trendinde, yani kısa vadede e, bir trendinde bir bozulma yok. <clears throat> E, yani dün mesela seans içerisinde de satışla karşılaşmış ama o da şey yapmış, toparlayabilmiş. Hacim yeterli değil yalnız. Biraz böyle risk var. Hani şu tekrardan geri çekilip şu şeyleri e, burası kaça denk geliyor aşağı yukarı? yedi onları falan test etme riski var.
Peki. Ee, Birleşim Mühendisliği.